Şimdi size zamanı nasıl donduracaksınız onun yöntemini anlatacağım. Ee, daha evlilik planınız yok, hayatınızda kimse yok. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki yaşındasınız ve ileride belki de çocuk planlıyorsunuz ama onun üzerine hiçbir şey daha koymamışsınız. Ne yapıyoruz? yirmi dokuz yaşındasınız diyelim. yirmi dokuz yaşın yumurtalarını donduruyoruz. Ve dondurduktan sonra diyelim ki hayatınıza otuz beşte biri girdi, kırkta gebelik planladınız ya da o zamana yumurtalık rezerviniz çok azalmış ve kalitesi çok azalmış olacak. Biz otuz yaşın yumurtasından bir embriyo oluşturup rahme yerleştirebiliyoruz. kırk yaşında otuz yaşın yumurtasından embriyo yapabilirsiniz. İşte bu zamanı dondurmak ve doğurganlığı kaybetmemek demek. Menopozdan sonra bile uygun bir rahim hazırlığıyla transfer yapılabilir, embriyolar yerleştirilebilir.